Herkese merhaba arkadaşlar. Lan kendi sesimi duymuyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slendrina The Cellar oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kulaklığa bağlı telefon. Evet, play. <laughs> Cellar bir. Hard yapsak olmaz. Easy yapalım. Easy'den başlayalım. Aha. Dur, parlaklık niye full değil? Aha, şimdi başladık. Ben hemen şöyle oynayacağım. Hı. Böyle daha iyi. Abi ödüm bokuma karıştı. Size ciddi söylüyorum, ödüm bokuma karıştı abi. Oh. Eyes'le oynayabiliriz bu arada. Evet, ölürsek Eyes oynayalım. Çıkacak değil mi? O neydi anam? Babaanne. Kameraya çıktı. Koş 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 koş. Karakter koşuyor. Çok korkuyorum şu an. Ay. Ha. Kamera uzakta şu an. Aha, kan. Kapı kilitlenmiş. Anahtarı gerek. Keşke nerede olduğumuzu korkmadım. Oğlum yat yatma sesi sol kulağımdan geldi lan. Sesi ön önceden duyduğum için korkmadım. Yüreğim hopladı lan. Lan kapı.
Ses full değil bu arada. Yarısını fullledim. Kulaklıkla oynamak zor abi. Aha. Nere aman aman nereye geldik? Aha. Üç tane kitap bulduk şu ana kadar. Burada başka kitap yok galiba. Aha. Bir tane daha kitap var. Biliyordum. Yine yüreğim hopladı ya. Ama git. Oğlum ne burada duruyorsun? Oğlum. Ben bir şey diyeceğim. Oğlum ona bakmıyorum, hala bir ses çıkarıyor. Oğlum adam adama dönük değilim ve hala ses çıkarıyor. Neyse. Ay. Lan. Çıktı mı? Neyse. <clears throat> Şimdi böyle mi oynasam yoksa şöyle kulaklığın kulaklığın girdiği yeri mi oynasam yoksa yok böyle oynayayım. Böyle daha rahat. Biraz ses açalım oğlum. E, e, evet. Tamam. Bu iyi mi? Tamam bu iyi. Evet. Umarım duyuyorsunuzdur beni. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Heh, tamam.
Evet. Şu kürede bir şey mi var ya? Oğlum bak burada değil hala ses geliyor ya. Lan oğlum. Arkadaşlar altta kusura bakmayın ama altta şey yazıyordu. Bir dakika, iki dakika oyunun sesini kısayım. Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar altta seni hasta piç yazıyordu. Seni hasta piç yazıyordu. Tövbe tövbe. Ananı babanı şu düşen şeyden korktum ya. Küfür yazıyordu altta. Seni hasta piç yazıyordu. Şimdi alt kattaysa tamam. Geliyor tamam. Geliyor. Cam sil. Alt kata iniyor. Okey, çık üst kata. Evet aldık. Testere vardı. Açalım. bir, iki, üç, dört, beş. Burada. Tamam gitti. Koş koş. Baba nasıl? Oğlum benim gerçek babam Türkiye'de.
<laughs> Gördünüz mü? Nereden gitti? Güzel. Orası, orası nereye gidiyor? Ya yeter artık ama. Tamam. Rus bu. Wiki, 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 wiki. Oha! Buradan kapıyı kırıyordu değil mi? Üst katı çıkacak. Alt katı. <gasps> Çok canlıyım. Can, çok canlıyım. Can, can. Şimdi hiç alt kata inmedik. Ha, dört haneli kod mu? Okey. Işık gitme. Onunu babana deşeyim.
Ha, müzik kutusu. Biz neredeyiz şu an? Buradan. Ha, biz neredeyiz? Heh, bize çizgi olması lazım. <laughs> Şu anda yanındayız. Lan. Şu müzik, müzik şey. Müzik şey mi var burada bir tane? Müzik bir şey var. O eski saati çok severim. Bu burada değil. Tamam, koş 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 koş. Tamam, koş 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 koş. Tamam. Rastgele yere ışınladı. Güzel güzel, ışınladığı yer çok güzel. Burada. Tamam git sen, tamam. Sen üst kata git abi. Hadi abim. Senin ben gideceğin yere var ya. Heh. Yes, tamam. Koş koş koş. Haktır Allah. Bitireceğiz mi lan? Bitiremeyeceğiz değil mi? Arkadaşlar bence bitiremeyeceğiz. Tamam, burada değil. Koş, topla topla topla. Gelmişler, kaç kaç. Oha. Yok, iniyor aşağı. Oğlum aş alt kata inme ya. Gıcık. Dünyanın en gıcık canavarı. Hadi lan. Yes. Tamam. Kes kes kes. Çabuk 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 çabuk. Al al al. Al al al.
Aa. Oh, çok güzel. Allah Allah, yirmi yedi. Son üç tane. Abi. Hadi lan. Son bir. Son bir. Çıkışı bul ve kaç. Tamam. Çıkışı bul ve kaç. Abi çıkışı bul ve kaç. Şimdi onun üst kata çıkmasını bekleyeceğiz. Hadi üst kata. Yok. Abi üst kata çıkmasını bekleyeceğim. Ben abi üst kata çıkmasını bekleyeceğim. Siz arkadaşlar bekleyin. Hadi lan. Çık lan. Hadi. Hadi çık. Hadi. Bitireceğiz. Kabusu. Bitirdik. Bitirdik abi, bitirdik. Şuraya bir saklanalım. Alt kata indi. Tekrar üst kata çıkmasını bekleyeceğiz. Abi yapacağız. Hadi hadi lan. Çık hadi çık çık. Çık. Yes, tamam. Koş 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 koş. Şimdi koş abi. Şimdi ne halin varsa gör. Hadi bakalım. Bitirdik. Abi kabusu bitirdim. on dakikada kabusu bitirdim. on dakikada kabusu bitirdim. Ve video on altı dakika olmuş. Neyse. Arkadaşlar zorluk zor mu? Oğlum kabusu seçtim ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabusta bitirdik. Yani ne diyeyim, kabusu bitirdik abi. Hiç kabusu bitirmemiştim. Yani eğer çifte belaya ve çifte belada çifte belaya seçip ka, e, kabusu bitirirsem ben bu oyunun abi kralıyımdır. Yani kral olmayayım da yani şey artık o oyunu e, o, o oyunun prosuyumdur. Neyse arkadaşlar, o zaman bunun bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi zor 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 zoru seç seç biz kabusu seçmiştik ama zorluk zor diyor. Galiba ka, kabusta zorluk modu olduğu için öyle demek istiyor. Neyse biz kabusta kabusta bitirdik. Neyse, neyse arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi kabusu bitirdik E S'si. on dakikada bitirdik. Yani eğer arkadaşlar bir yerde takılı kalsaydık, yani şu anahtar bölümde canavar bizi sıkıştırsaydı en az yirmi dakikada bitirmiş olacaktık. Ee, neyse gördüğünüz gibi e, konu, konu köşk, mod standart, zorluk, kabusta bitirdik. Zor mu kabus mu bilmiyorum. altmış para verdi gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, o zaman bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Çok mutluyum şu an. <laughs> Neyse ilk kulak ilk kulaklık videom bu arada. Yani ilk kulaklık demeyeyim de ilk kulaklıklı E S video. Neyse hadi bay bay.